Girona Stadyumu'ndan herkese merhaba. Bir ders yapmaya geldik buraya. Ufak bir stadyum, yaklaşık 14.000 kapasitesi var. La Liga'ya çıkmalarıyla birlikte biraz ekstra kapasiteyi arttırmışlar. Bu o hali yani. Zaten küçük bir şehir burası ama La Liga'dalar ve City Football Group'un bir parçasılar sayılır. Yani en azından birlikte çalışıyorlar. %50 hissesi sanırım Manchester City'de. Dolayısıyla biz de buraya derse ve onların kulübü nasıl yönettiği hakkında bilgi sahibi olmaya geldik. O açıdan verimli bir gün oluyor şu ana kadar. Ben öğlenden itibaren çekime başladım. Çünkü hemen derse girdik ve çok fazla bir şey yapamadık. Şu anda öğle arasındayız ve bize yemek armağan ettiler, <laughs> yemek verdiler. Orayı da göstereceğim. Stadyum bu şekilde gördüğünüz gibi yiyecek bir şeyler de oluyor ve oraya doğru gideceğim. Arkadaşlarım da o tarafta, yemeklerin yanından geçelim. İlk derste bayağı şey öğrendik. Nasıl yönetiliyor futbol kulüpleri, memberlı, üyeli kulüpler nasıl gidiyor, kulüp sahiplerinin olduğu kulüpler nasıl yönetiliyor hakkında fikir sahibi olduk. Şu anda öğle arası ders arasındayız. Çünkü bir basın toplantısı olacak yarın. Yani ben videoyu çekerken ertesi gününde Girona'nın maçı var. Almeria ile sanırım. Dolayısıyla onun için de bir gün öncesinde biliyorsunuz konferans oluyor. Arkada Yusuf isimli kısaca çuf çuf dediğimiz Mısırlı arkadaşım <laughs> var. En büyük fanlarımdan bir tanesi herhalde, izliyor uzaklardan. Stadyum bu şekilde. Müze falan olmadığı için çok fazla bir şey yok. Ancak biraz daha ikinci dersten de görüntüler koymaya çalışacağım ve onunla birlikte hani biraz daha öğrendiğimiz şeyleri paylaşmaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz dediğim gibi City Football grubunun bir parçası takım. Yönetim tarzları biraz daha Türkiye'dekilerden farklı. Çünkü sahipli bir kulüp olduğu için. Dolayısıyla tamamen sportif başarı değil, daha çok aynı zamanda ekonomik başarı da bekliyorlar. Çünkü sonuçta bir yatırımcınız olduğu zaman yatırımcılar gelir bekliyor. Dolayısıyla bununla ilgili futbolun yönetim kısmını da nasıl yaptıklarını, işte futbol direktörüyle nasıl çalışıyor, CEO zaten bize ders veriyor. Onları güzel güzel konuşuyoruz. Onlarla ilgili bilgileri biraz daha paylaşıyor olacağım. Şimdilik bu kısmı kapatayım ki ben de yemek yiyeyim. Şu anda bayağı doyurdular bizi. Gördüğünüz gibi arkamda basın toplantısı görüntüsü var. Bunu neden gösteriyorum? Çünkü tam şu an altımda basın toplantısı yapılıyor. Keşke gidip basıp bize sorular sorabilsek ama tabii onun için İspanyolcam ve akreditasyonum yok. Ama bir gün belki onu da yaparız. Basın toplantılarına gireriz ama belki de konuşmak için gireriz. Soru sormak için değil diye bir umma eylemi gerçekleştiriyorum şu anda. Biraz stadyumdan ve kulüpten bahsedelim. Geçen yıl 6.lık hedefi koymuşlar. 6. olup 2 playoff maçı oynayıp onu kazanarak lige çıkmayı hedeflemişler ve bunu başarmışlar. Neden 2 playoff maçı oynamayı tercih etmişler şampiyonluktansa hani hedef olarak diyorsanız? Çünkü playoff maçlarında sezon biletleri yani kombineler geçerli olmuyor. Kombinesi olanların da maç bileti alması gerekiyor ve tabii ki stadyum full oluyor. Öyle olduğu zaman da bütün sezon kazandıkları kombine satışlarından kazandıklarının 2 katı para kazanmışlar sadece 2 maçta.
Playoff maçlarında daha fazla paraya sattıkları için ve sonuçta da lige yükselmeyi başarmışlar. Bu sezon tekrardan lige yükseldikleri için transfer stratejisi tamamen bütçeler ona göre planlanmış. Hedefleri şu an ligde kalmak ve son birkaç maç kötü gitseler de şu an küme düşme hattının üstünde yer alıyorlar. Stadyum normalde biraz daha küçük olmasına rağmen birkaç yıl önce lige çıktıklarında bu gördüğünüz kısma bir ekleme yapmışlar. Bunlar geçici tribün olarak hani atıyorum işte konserlerde ya da Formula 1'de falan da hani olan böyle daha basit metal olan tribünler gibi. Yine bu kale arkasında gördüğünüzde bu sezon eklemişler ve toplam kapasiteyi yaklaşık 14.000'e falan çıkarmışlar. Bu sayede daha fazla sezon bileti, daha fazla gelir hesaplamışlar. Çünkü La Liga'da olduğu zaman takım tabii ki daha fazla taraftar geliyor, daha fazla talep oluyor. Kombine almak çok hesaplı oluyormuş. Çünkü Real Madrid Barcelona maçı olduğu zaman zaten Real Madrid, Barcelona ve Atletico 3 büyük takımlı olan maçlarda zaten stadyum doluyor. O maçlarla biletlerin fiyatını çıkarıyorsunuz. Aynı zamanda bu kale arkasındaki tribünü de koyma konusunda şunu söyledi. Hani bütün stadı doldurmuyoruz. %75-80 civarında doluyor stadyum ama o 3 maçta bütün statta olduğu için o tribünü kurmalarının parasını çıkarıyorlarmış. Dolayısıyla tamamen her şey nereden kar ederiz üzerine güzel hesaplanmış bir şekilde işliyor. Videoyu çekmeden hemen önceki gün Barcelona hakkında da Barcelona'nın nasıl yönetildiği hakkında da biraz bilgi sahibi olmuştuk ve gerçekten benim çok hoşuma gitmeyen şeyler vardı. Biraz hani bizim kulüplerimiz de biliyorsunuz üyeler tarafından yönetiliyor, üyeler sahip oluyor kulübe. Aynı şekilde Barcelona'da da öyle. Ama Barcelona bazı şeyleri pek kendi içerisinde çözememiş gibi. Bizim kulüplerimizin kötü yönetildiğini tabii ki söylüyoruz ama bazı konularda biraz daha ileride gördüm ben bizim kulüplerimizin. Hani biletleme konusunda mesela, çünkü Barcelona'da sadece üyeler kombine alabiliyor ve bunun için büyük bir sıra var. 150 bin tane üye olduğu için ve çok ucuza kombine alıyorlar. Çok ucuz olduğu zaman da kulüp çok az para kazanmış oluyor bilet satışlarından. Bu bence kötü bir şey kulüp adına. Yani kulübün geleceğini düşünmüyorlar. Üyeler daha çok kendini düşünüyor gibi bir durum var. <clears throat> Ama burada ise Girona biraz daha yatırımcılar, işte CEO gibi hani biraz daha böyle şirket gibi yönetildiği için burada tamamen hem futbol tarafına hedef koyuyorlar hem de iş tarafına, yani yönetim tarafına hedef koyuyorlar ekonomik anlamda. Ve ikisine de ulaşmak için ortak bir noktayı bularak futbol direktörüyle işte CEO arasındaki iletişimle birlikte ve altlarında tabii çalışanlar ve üstlerindeki yönetim kurulu ve yatırımcılardan onay alarak bir şekilde götürüyorlar ve bu sistem sanki daha uygun gözüküyor. Tabii ki herhangi bir şirkette sonuçta negatif gidebilir, yatırım alamadığı zaman başarısız olabilir ya da çeşitli projelerin olumsuz sonuçlanmasıyla, ki burada proje dediğimiz şey futbol sahasındaki başarı oluyor daha çok. Bunların olumsuz sonuçlanmasıyla batabilir. Ama bu yönetim tarzı sanki daha mantıklı gibi gözüküyor benim için. Yani şirketleşme, kulüplerin şirketleşmesi daha olumlu gibi gözüküyor. Bu arada City Futbol Grubu ile genel nasıl bağlantıları olduğu üzerine de çok fazla soru sorduk.
Yani direkt bağlı değiller çünkü sadece %50'sine sahip, takıma sahip değil Manchester City. Ama tabii ki yatırımcı olduğu için sürekli raporlamaları gerekiyor kulübün gidişatıyla ilgili. Aynı zamanda City Futbol grubunun oyuncularından yararlandıkları o transfer döneminde gidiyorlar. İşte bizim şu tarz bir oyuncu ihtiyacımız var dedikleri zaman atıyorum New York'ta daha iyi bir oyuncu varsa ya da işte Brezilya'da takım alacaklarmış orada ne bileyim Uruguay'da falan daha iyi bir takım uygun bir oyuncu varsa alıyorlarmış. Ama şimdi Girona La Liga'ya çıktığı için diğer takımlardan buraya o kalitede oyuncu getirmek çok kolay değil. Çünkü biraz daha düşük kalitede takımlara sahipler. Bir tek Manchester City var. Manchester City'nin yedek oyuncuları vesaire belki yani La Liga'ya daha uygun olabilir. Onda da onların maaş bütçesinin üstüne çıkıyor tabii ki. Girona biraz daha düşük bütçeli bir takım olduğu için City'nin bir oyuncusunun maaşını karşılayacak bütçeye sahip değil. Onun için dikkatli gidiyorlar. Aynı zamanda bu yıl bütçe olarak 0'a 0'a gidip ligde kalmayı planlıyorlar ve sonraki yıllarda işte 3 milyon 5 milyon profit yani kar elde ederek devam etmek istiyorlar. Bakalım bunların hepsini başarabilecekler mi? Umarım hani Girona biraz daha uzun süre La Liga'da olur diyeyim. Şu anda sınıfa giriyoruz. Sınıf tam basın toplantısı odası. Zaten burası da futbolcuların konuştuğu yer herhalde. Şu anda giriş yapıyorum. Çuf çufun yanından. Tı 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 tı. Böyle, böyle bir yer işte. What's your opinion about the game?
The game was tough today match. We expected 3 points, but this was unacceptable from the players. The referee was awful. The pitch was dry, and I need to say sorry to the fans. Next time we'll definitely do better. But this is not acceptable, and there is no free day for the players. They definitely need to coach tomorrow.
Çok boş yaptı. Adam o kadar uzun ki şeylere, sponsorlara geçiyor yani. Öğleden sonraki derslerde biraz daha böyle yaklaşık bir saat falan transferlerle ilgili konuştuk. Transferlerle ilgili neler yaşadığını falan anlattı biraz. İşte atıyorum bir oyuncuyla görüşüyorlar, anlaşıyorlar vesaire. Ondan sonra kulüp fiyatı arttırıyor. Kulüp fiyatı arttırdıkça onlar da arttırıyor, arttırıyor. Resmen Sunderland Till I Die'yi izlediyseniz onlar gerçek yani. Onları anlatıyor. Son dakika transferleri, istirmeye çalışmaları bilmem nesi. Gerçekten keyifli bir dünya gibi gözüküyor. Umarım ben de bir noktada buralarda bir yerde olabilirim diyeyim. Böylelikle videomuzun sonuna gelelim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Gelecek vlog videolarında ve özellikle Dünya Kupası videolarında görüşmek üzere arkadaşlar.